Ön bilgide saat şu anda 6. Sally ve Mary şu anda alışveriş merkezindeler ve bir aksiyon filmi izlemek istiyorlar. Filmi izlemeden önce ise onlar yiyecek bir şey sipariş etmek istiyorlar ve burada menüler ve filmler verilmiş. Burada menülerle alakalı her bir menünün dakikası verilmiş. Pizza menünün 17 dakikası 25 euro olduğu, chicken menünün 15 dakikada hazır olması 20 euro olduğu, hamburger menünün ise 10 dakikada hazır olması 15 euro olması bilgisi verilmiş. Aynı zamanda filmlerin de fiyatları verilmiş. Burada The Best Runner filminin 6.30'da olduğunu, 15 euro olduğunu, 3 Savaşçı filminin ise 6'da olduğunu, 15 euro olduğunu görüyoruz. Zaten burada <clears throat> yemekten önce bir şeyler sipariş etmek istedikleri için ve saat 6 olduğu için aslında Three Warriors yani 3 Savaşçı filmi uygun olmayacaktır. Dolayısıyla burada 3 Savaşçı filmini içeren şıkları direkt eleyebiliriz bir test tekniği açısından. Tabi burada bir de alt bilgi verilmiş. Bu iki arkadaşımızın totalde 70 euroya sahip olduğunu görüyoruz. Onlar aynı menüyü alıp aynı filmi izlemek istiyorlar. Film 30 dakika sonra başlıyor. Onlar film ve yiyecek için ödediklerinde de 10 euroları kalacak. Bu kapsamda değerlendirdiğimizde eğer chicken menü alacak olsalar, yani tavuk menüsü alacak olsalar iki kişi 20'şerden 40 euro ödeyecekler. Burada tabi bir de filmin fiyatı var ki 15'er euro. İki kişi 30 euro yapacak. 40 artı 30 70 euro olması lazım. Ancak bunların zaten 70 euroları var. Dolayısıyla 10 euro kalmasını istiyorsak chicken menü uygun olmayacaktır. Ancak hamburger menü 15'erden 30 euro. Filmde 15'erden 30 euro yaptığı için total 60 euro yapacaktır. Dolayısıyla 10 euroları da kalacaktır kendilerine. Doğru seçeneğimizin D olması gerekiyor bu yüzden.